Bugün ya şu an arkadaşlar çok mutlu oldum. Bir şey oldu. Hayranım ile karşılaştım arkadaşlar. Bakın fotoğraf çekiliyor zaten, anlayabilirsiniz. Bakalım ne ismine. Bakın arkadaşlar. Zaten arkadaşlar. Ay şu an çok mutlu oldum arkadaşlar. Hayranım ile karşılaştım. Ne adı? <laughs> Gülüyoruz şu an. Ay ben de benim kör müyüm neyim? <laughs> Dur şimdi takas yapacağım şimdi onunla. Sadık dost takas edeceğim. Onu özel dünyaya davet edeceğim. Özel dünya açacağım. Dediğimi, dediğimi, dediğimi anladın mı? Şimdi arkadaşlar özel dünyaya davet ederek onu davet edeceğim ve gelecek arkadaşlar. Onunla belki bir şeyler yaparız arkadaşlar. Davet et. Davet et. Davet et. Gelir inşallah arkadaşlar. Geldi mi? Geldi. Tamam, geldi. Şimdi çok büyük hayranınım dedi. Çok teşekkür ederim bu arada. Arkadaşlar ben sahte değilim. Haberiniz olsun. Ya yerim seni. Tavşan. <laughs> Ay. Görüşürüz. Görüşürüz. Tekrar. Yine gelsin. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Arkadaşlar biraz kısa olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Gitti şimdi. Hmm, görüşürüz arkadaşlar.